Çünkü basit ihmaller sonucunda on binlerce canı yitirdik. Dolayısıyla bundan bir ders çıkarılmış olması gerekiyor. 2 yıl geçti üzerinden ama deprem haftası dışında depremin hatırlandığını söyleyemeyiz. Yani çok nadir zamanlarda belki dillendiriliyor. İşte kurumlar tarafından ya da bireyler tarafından, ama bunu süreklileştirmek lazım. Çünkü bizim coğrafya bir deprem coğrafyası. Bu gerçekliğe göre yaşamı örmemiz gerekiyor. Diyarbakır'da konteyner kentte yaşayan insanların olduğunu biliyoruz. Halen kirada, kendi evi dışında çaresizce kiralarda yaşayan insanların olduğunu, bazılarının başka ailelerle birlikte ortak evi paylaşma çaresizliği içerisinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu dayanışma durumunu da biraz güçlendirmek, süreklileştirmek lazım. Baştaki önemliydi ama şu anki durum maalesef yetersiz olduğunu görüyoruz. İşte bakanlık bu ağır hasarlı yapı sahiplerine evet proje desteği sundu, hibe desteği sundu ama belki bir ömrünü ipotek altına alabilecek kredilerle de bir şekilde onları bağladı kendine. Dolayısıyla madem deprem yaşandı, madem insanların elinde olan bir şey değildi, bir doğa olayıydı, işte devletin, kurumların ihmali sonucu bir felakete dönüştü gerçekliği madem var, o zaman devlet sosyal devlet mantığıyla yaklaşıp en azından ağır hasar alan yapı sahiplerine karşılıksız konut üretebilirdi ve karşılıksız verebilirdi. Zaten acı yaşamış insanlar en azından bu şekilde bir duygu ortaklaşması yaşayabilirdi. Ama maalesef ülkenin ekonomik kriz gerçekliğini de göz önünde bulundurduğumuzda yıllara yayılan bir borçlandırma sistemiyle bu insanlar ikinci defa da mağdur edildi diyebiliriz. Yani bir ciddi bir hazırlık, ciddi bir ders çıkarıldığını söylemek mümkün değil. Çünkü görüyoruz işte halen Diyarbakır özelinde söyleyelim. Depremden birkaç ay sonra bile işte kontrolsüz yapıların yapıldığını görüyoruz. İşte özellikle gecekondu diye tabir edilen kontrolsüz yapılaşmanın olduğu bölgelerde 3. 4. katların örüldüğünü gördük. İşte tek katlı ev yapan insanların halen deprem gerçekliğinin, işte can güvenliğinin nasıl sağlanabileceği, bilimin, tekniğin ihtiyacının farkına vardığını söyleyemeyiz. Bu toplum boyutuyla, bilinç boyutuyla. Diğer boyutuyla bunu denetleyecek mekanizma olan yerel yönetimlerin buna müsamaha göstermemesi gerekir. Aynı şekilde bakanlığın buna müsamaha göstermemesi gerekir. Ve bir bütünen toplumsal bilince ihtiyaç var doğrusu. İşte deprem coğrafyası olduğunu bunu kabul etmek lazım ve buna göre bir yaşamın örülmesi için o dediğimiz basit ölümlerin önüne geçme noktasında bir bilinç oluşturmak lazım. Yaşamı koruma bilinci oluşturmak lazım. Burada da işte her birimize birer görev düşüyor. Yani bunu minimize etmek için neler yapılabilir? Aslında herkes de biliyor ama kimse uygulamıyor ya da çok tam olması gerektiği şekilde uygulanmıyor.
Şimdi kenti inşa ederken, yapıyı inşa ederken doğaya zarar vermemen gerekiyor. Doğayla uyumlu bir yaklaşım sergilemen gerekiyor. Dere kenarına, nehir kenarlarına, bunlar hepsi yasada belirtilmiş. Yapı inşa edilmez. Yapı inşa edildiği zaman sıkıntılıdır. Zarar göreceksin. Zemini sağlam olmayan bir bölgede yapı inşa etmemen gerekiyor. Yapıyı inşa ettiysen yasaya, yönetmenliğe, bilime göre, tekniğe göre inşa edersen bu zararı minimize edebilirsin. Buna göre inşa etme sürecinde de o bahsettiğimiz yetkili kurumların denetim mekanizmasını diri tutması gerekiyor. Açık verilmemesi adına bunu süreklileştirmesi gerekiyor. Yani çağrımız özellikle yerel yönetimlere, yerel yönetimler yeni yapılan bir yapının hele hele iki tane taş üst üste koyduğun zaman mühendislik, mimarlık hizmeti almamasının önüne geçmek gerekiyor. Bu da görev ve yetki yerel yönetimlerdedir. Herhangi bir yapı bu hizmetleri almadan kesinlikle inşa edilmemeli. Yerel yönetimler bunu durdurmalıdır. Yerel yönetimler kent planlarını, imar planlarını yaparken o dediğimiz doğayla barışık, doğaya zarar vermeme noktasında imar planları inşa etmeli. Tarım arazilerine ciddi anlamda zarar vermeden kentleşme yapılmalı. İşte mühendislik, mimarlık hizmeti almadan kesinlikle kentte bir yapının yapılmasının önüne geçilmeli. Biz sivil toplum örgütlerinin, meslek örgütlerinin de görevi işte halka depremle birlikte yaşama, yapılara nasıl yaklaşılması gerektiği noktasında, yaşama nasıl yaklaşılması gerektiği noktasında uyarıcı kampanyalar, bilinç, etkinlik kampanyaları düzenlenmesi lazım. Ve birey olarak da herkesin bu bahsettiğimiz bütün çerçeveden kendisine çıkan payı çıkarıp ona göre yaşama yaklaşmalı.